Gelmekte olan ablamız.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, beraberinde İYİ Parti Siyasi İşler Başkanı ve partililerle birlikte Ankara Yeni Mahalle'deki meyve sebze toptancı halini ziyaret etti.
Koruma arkadaş.
Akşener burada esnafı tek tek ziyaret ederek sorunlarını dinledi. Sebze ve meyve fiyatları hakkında bilgi aldı.
Ben, benim adım Abdest. Babam Beypazarı. Ankara'da. Yüksel abiyle beraber dedi.
Esnafla sohbet ederek fotoğraf çektiren Akşener daha sonra boş sebze kasalarının üzerine oturarak kahvaltı yaptı.
Döndün dedin ki başka insanlara yap.
Tabii.
Çünkü sen fedakar bir vatandaşsın. Orada sorunumuz yok.
Öyle olmamız lazım başkanım.
Oğlum orada bir problemimiz yok. Ama şu anda yani bu E B A üzerinden iki sene e, şeyle girildi. İnternet üzerinden girildi.
Aynen.
İki nesil kayboldu bu ülkede. Ben de oraya dikkat çekmek için soruyorum bu soruları.
Değil mi? Değil mi?
Onun için.
Aynen başkanım. Eğitim çok zayıfladı o zaman başkanım.
Evet.
Biz yani
Ha, çocuklar evde yok. Siz karı koca ikinizsiniz.
Evet, karı koca ikimiz biz.
Ee, gene de birazcık zorlanırsınız.
Zorlanıyoruz evet şu anda. Çünkü ödüyor.
Çocuklar kendilerini geçindirebiliyor mu?
Ya zor, herkes geçindiriyorlar yani.
Buradan balıkçı haline geçen Akşener daha sonra başkent ilçe terminalinde esnafla bir araya geldi.
Tanesi bir buçuk kiloya yakın.
Ay ama çok güzel görüntüsü. Ne kadar bu?
kırk lira tanesi.
Tanesi. Ya yemek işi bitti mi diyorum. Hepsini yemem.